Hepinize merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle çarpım tablosunu tekerlemelerle öğreneceğiz. Çok basit bir şekilde öğrenmiş olacağız. Hazırsak başlayalım lütfen.
İki kere bir iki. Hani çorabımın eşi. İki kere iki dört. Kardeşinin üzerine ört. İki kere üç altı. Ne güzel kahvaltı. İki kere dört sekiz. Annemizi severiz. İki kere beş on. Kuş dalına kon. İki kere altı on iki. Ne acayip tilki. İki kere yedi on dört. Çöpün kapağını ört. İki kere sekiz on altı. Ne güzel yenir mantı. İki kere dokuz on sekiz. Akşama misafir bekleriz. İki kere on yirmi. Misafirler geldi mi? Üç kere bir üç. Ders çalışmak ne güç. Üç kere iki altı. Çikolata ne tatlı. Üç kere üç dokuz. Çok kitap okuruz. Üç kere dört on iki. En iyi sınıf bizimki. Üç kere beş on beş. Ne güzel şey kardeş. Üç kere altı on sekiz. Arkadaşım çok temiz. Üç kere yedi yirmi bir. Zil çaldı derse gir. Üç kere sekiz yirmi dört. Sınıf kapısını ört. Üç kere dokuz yirmi yedi. Öğretmen zayıfla dedi. Üç kere on otuz. Biz kavgada yoğuz. Dört kere bir dört. Ayşe gözünü ört. Dört kere iki sekiz. Ellerimiz çok temiz. Dört kere üç on iki. Arkadaşım çok bitli. Dört kere dört on altı. Bu havuç çok tatlı. Dört kere beş yirmi. Kedi et yer mi? Dört kere altı yirmi dört. Lütfen camı ört. Dört kere yedi yirmi sekiz. Bebek uyuyor sessiz. Dört kere sekiz otuz iki. Kurnaz hayvan tilki.
dört kere dokuz otuz altı. Ablam hamakta yattı. dört kere on kırk. Hemen sınıftan çık. beş kere bir beş. Şekerler beleş. beş kere iki on. Ne güzel pantolon. beş kere üç on beş. Hava açtı güneş. beş kere dört yirmi. Karnem güzel gelir mi? beş kere beş yirmi beş. Dedem ne güzel eş. beş kere altı otuz. Evde kalmadı tuz. beş kere yedi otuz beş. Kötü kokuyor leş. beş kere sekiz kırk. Tembel olmaktan kork. beş kere dokuz kırk beş. Babam izler güreş. beş kere on elli. Çalışmak çok önemli.
Evet sevgili öğrencilerim, teşekkür ederim. altıdan ona kadar olan çarpma işlemleri için tekerlemeleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Onlarla birlikte de diğer videolarımızı çekelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.